Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil 4 Remake'e hoş geldiniz. Korkunç kasabaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Resident Evil 4 Remake'in demosu çıktı arkadaşlar. Demosu çıktı. Bir gün önce falan. Ben bugün indirme fırsatı buldum ve Resident Evil 4 biliyorsunuz, Resident Evil 4 Remake 10 gün sonra 24 Mart itibariyle, bugün 14 Mart günü işte şeyini oynuyorum, demosunu oynuyorum. 10 gün sonra da oyunun tam sürümü çıkacak arkadaşlar. Müthiş bir oyun olacağını düşünüyorum. Gerçekten Resident Evil 4 izlediğim kadarıyla ve baktım görsel detaylarıyla muazzam grafiklere sahip bir oyun. Hadi o lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. New Game diyelim. Başlayalım. Resident Evil 4 macerasına başlayalım. Demosunu çekiyorum.
September 30th, 1998.
Haydi bakalım. September 30 1998.
It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day.
The Cop Incident Date.
And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Umbrella her şeyi, Umbrella bu virüsü çıkardı diyor.
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
Yani buradaki şehirdeki insanlar o kadar şanslı değildi diyor.
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice.
Gerçekten biliyorsunuz oyun 6 yıl önceki, 6 yıl sonrayı anlatıyor.
The training, punishing missions, nearly killed me.
Yani 6 yıl sonraki şeyi arkadaşlar.
But at least they kept my mind off everything.
Burada zorla eğitimler aldım diyor ama herkes, ben hayatta kalabildim ama herkes hayatta kalamadı diyor.
If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second.
Zorlu olacak bakalım.
This time, it can be different. It has to.
Güzel bir sinematiğin ardından başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar burada durdurup çevirmek isteyenleriniz varsa çevirebilir. Videoyu durdurup. Chapter 1 arkadaşlar. Buradan başlatıyor sizi. Bu arada buradan ha, evet. Polis arabasından gelmişiz aynen. She was taking back. Tamam. Buradan başlayacağız. Evet. Oyunun bu arada grafikleri inanılmaz. Arkadaşlar bu arada sen ne üzerine oynuyorsun derseniz PlayStation 5 demo, PlayStation 4, PlayStation 5 ve Steam'e çıktı arkadaşlar. Oynamak isteyenleriniz varsa mutlaka indirsin. Yani şöyle etrafa bir bakmak istiyorum. Gerçekten oyun harika. Resident Evil Village'ı da biliyorsunuz, ben oynayıp bitirmiştim ama kanalda videosunu çekememiştim. İnşallah Resident Evil 4 remake alırsam tam sürümünü kanalda seri yapmak istediğim oyunlardan bir tanesi. Etraf gerçekten çok güzel. L3'e basılı tutup R1'e basınca koşuyor arkadaşlar.
How far could he have gone?
Oyunun bu kısmı bir kasabada geçiyor. Yani oyun kasabada geçiyor aslında. Kasaba, köylüler var. Ay, ölmüş bir hayvan. Geyik galiba. Hani bir şey de kaçırmak istemiyorum da bu sesler ne abi? Evet. Daireyle eğiliyoruz. Kargalar da ses yapıp duruyor. Sinek sesleri. Evet, bir evin içine gireceğiz buradan. Çok sakat bir yere giriyor gibiyiz. Hadi hayırlısı bakalım. Hadi bismillah. Vallahi arkadaşlar içeriye daldık.
Anyone home?
Emily Home. Kimse var mı? Bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Şurada bir kapı var. Atla. Hiçbir kapıyı hiçbir yere atlamak istemiyorum. Hop. Açtık. Aha. Arkadaşlar bir şey yazıyor burada. Crutch Charm. Just minutes is night. Kanlı bir şey yazmış şurada. Evet, şu secret. Ha. Tamam. Burada başka bir şey yok galiba bu odada. Ama buradan çıkalım. Let's go. Yani ortam, detaylar, grafikler efsane olmuş. Gerçekten Resident Evil 4 müthiş. Şimdi şurada bir kapı var. Ama buraya arkadaşlar anahtar lazım. Anahtarı almak için bir yerlere gireceğiz galiba da. Şurada ha, o şeymiş. Tamam, okey. Şu kapıdan gireceğiz. Aha. Bir sinematik girdi şu an. Selamun aleyküm. Pat diye girdik ama burada aha! O arkadaşlar gördünüz mü? Zombi olmuş bu.
Sorry to barge in like this.
Zombi oldu oluyor ya da bu eleman. Kendi kendine konuşuyor. Tipe bakın, gözlere bakın.
Busco a una Vino aquí?
Kendi kendine konuşuyor. Dinoki. Abi sen buradan ayrıl. Vallahi Hayda. Lan! Allah kahretmesin. Vay alçak vay. Hop! Oy! Uçan tekmeyi koydu Leon. Arkadaşlar boynunu kırdı. Yani zaten zombi olmuş bu manyak. Aha. Ses daha var. Evet.
This is not good.
Bu arada PlayStation 5 sürümünden oynuyorum. Hunter's Lodge Key. Giriş şeyi bulduk. Bu arada bu ne?
Man, that stinks.
Iy. Arkadaşlar pis pis yemekler. Bu Resident Evil 8'de de vardı Village'da. Yani burada bir şey yok. Silah verdi bu arada oyun bize. Evet, şuradan kapıyı açacağız. Bu anahtarla. Hop. Aman. Dikkat et, dikkat et. Bismillah. Action'a daldık arkadaşlar. Daha şimdiden ananı avradını. Burada ne yapıyorsunuz abi siz ya? Nasıl bir yere geldik biz? Arkadaşlar çok fena sesler geliyor. Bunun ananı avradı. Fare geçti. Bismillah. Arkadaşlar bunun arkasında bir şey olabilir çünkü arkadan çok fena bir ses geldi. Dikkat. Dikkat. Kimse var mı?
Hey!
Abi birini öldü. Ay. Telsizden biri konuşuyor. Hayır diyor.
What's your situation?
Arkadaşlar telsizdeki konuşan adamı da yediler. Escape from the Hunter's Lodge. L2 ready yani okey tam şey. Silah sıkmayı da biliyoruz arkadaşım ya. Tamam.
What was that?
Bu ne? Arkadaşlar nedense ani bir şey fırlayacakmış gibi içime bir şey doğdu ama. Ananı avradını. Lan!
No fucking way.
Arkadaşlar. Allah! Lan ölsene oğlum. Oğlum. Arkadaşlar. Ölmüyor bu.
It just keeps getting worse.
Abi dandik zombine bak ya. Canımızı yedi bitirdi arkadaşlar. Evet, bu da bizim temlerimiz, bıçağımız var. 5 mermim kaldı. Yani bir şey geleceği belli. Burada kasabadakiler işte zombi olmuş. Evet, gidiyoruz. Bu arada tetikler titriyor. Aha. Lan. Sakin. Sakin. Kimse var mı? Yok. Oh. Yerde bir şey var. National Police Corps. Mario Fernandez Police Officer. Biri bağırıyor, bir konuşuyor. Geleceğim oğlum, bekle. 5 mermim var zaten. Yine aynı pis yemek. Tam bu abi aynı yere çıktık ya, dur. Tam bura yavaş. Ay. Oğlum ne oluyor lan? Dayı sen kimsin? Ananı avradını ya. Arkadaşlar bu kalkar mı bu dayı? Elinde bal. Lan hoş. Hoş. Ho! Boğazına sokarım o bıçağı. Adam ol. Bu odaya da girdik bu arada. Ha, bu odaya daha önce girmiştik arkadaşlar zaten. Arkadaşlar bıçağa kaldık. Gençler. Kim var kim yok. Ananı avradını, o ne lan?
Bruce.
Rus.
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Bagel.
Our intel was correct then.
Köyde bir şey var diyor.
Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Köyde bir şey var zaten.
Copy that. I'll see what I can find.
<laughs> Yani bu nasıl bir...
Something's happened to the people here. My escorts her.
My... Lan! Arkadaşlar ya Rabbi Bismillah, ananı avradını.
Gotta go. Talk later.
Go to talk later. Oha. 3 kişi arkadaşlar ve mermimiz yok. Hop. Ay abi. Abim ya. Nasıl kaçtık ama? Lan. Peşimizden gelmedi. Aşağı atlayıp. Bak bu ilginç. Bu ilginç arkadaşlar. Yani map unlocked. Map açıldı. Hunter's Lodge. Evet, yavaş yavaş açacağız. Zaten şu an demoyu oynadığımız için yolumuz buradan.
Come on.
Maalesef mermim yok. Bakın zaten boş. Silah sesini de duyuyorsunuzdur. Köprüden geçiyoruz. Nasıl köprü abi bu? Sakin. Ay 12 mermi. Arkadaşlar 12 tane mermi bulduk. Mis gibi. Orada bir zombi sesleri aldım yine. Şöyle tekme. Guns Power. Şu Guns Power'la craftlıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Ama bundan birkaç tane daha lazım. Save almıyor tam sürüm olmadığı için. Neden save almadın demeyin. Dediğim gibi oyun demo. Demo oynuyoruz şu an ve Bismillah. Ses gelip duruyor. Reis sen nereden konuşuyorsun? Ses yapma. Kuşlar. Ya sizin ben. Ay. Yazık ya hayvana. Ay 8 mermi daha. Arkadaşlar şu an 19 mermim var. Burada bir zombi var. Ses buradan. Aha. Evet, para bulduk. 150 tapes. Hop. Dayı.
Kafandan tuttursam zaten. Hayda. Sen nereden çıktın be bro? Headshot. Headshot. Kafayı uçurdum be. Guns power'ları çıktı. Çok mermi harcamadık bu lavuklara. Hemen arkadaşlar bir craft yapıyorum. Nasıl craft? Nasıl ya? Ha tamam. Bir tane de şey olması lazım. Craft yapmak için. Okey. Of. Gidelim bakalım. Ananı avradını. Tuzağa düştük ya. Of. Durduk yere canımız gitti. Lan. Ananı avradını sen. <gasps> Omzumuzun ananı avradını. Ne yapıyorsun lan sen? Şerefsiz herif. Al. Adamı yerim böyle. Adam ol. Flash bombası bulduk. Ya sıkıntı değil ya. Fena bir hasar aldık ama burada hemen bir ha use yapamıyoruz. Tamam. Change weapon. Ha, buradan da Last of Us'ın şeyine benzemiş. Arkadaşlar bu da. Silah dizilimi ona benziyor biraz. Haydi bakalım. Ana giriş kapısını açtık. Köye doğru, kasabaya doğru ilerliyoruz derken arkadaşlar burada bir dürbün var. Yani bir sürü, ne yapıyor lan bu? Aa! Şerefsizler. Canlı canlı adamı yaktılar ya. 1, 2, 3. Rahat 5-6 kişi var. Yani öyle gördüm. Gizlice gidelim. Arkadan dolaşacağım. Burada ha bunu bir arkadaşımızla yapabiliyoruz galiba. Yani bir yanımda bir partner daha olması lazım ki oraya tırmanabilelim. Böyle bir gösterge var. Evet, Green Herb. Green Herb'ı ben kullanabiliyoruz diye biliyorum. Aynen öyle.
Not looking so good.
Şu an canım çok tatlı oldu. Abla. Ya bu köylüler sapıtmış arkadaşlar. Buradaki köylüler. Arkalarından dolanacağım şimdi. Ya bu kasabadakiler, kasaba mı artık köy mü ne şeyse sapıtmışlar. Tavuk ses çıkarmadım. Ya Ya Allah! Of, ablada da iyi para var ha. 500 şey çıktı. Bir saniye. Gizlice yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şu evin içinde biri yoktur umarım. Ya bir gun power için buraya da... Lan! Nereden konuşuyorsun it? Arkadaşlar hapı yuttuk. Hop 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 hop. Hoş! Köpek. Arkadaşlar sıçtık şu an yani, kusura bakmayın bunu söylüyorum ama. Ananı avradını. 8 mermim kaldı ya.
Here you go.
Here we go. Hop. Hop. Hop be. İşte bu oğlum. İşte bu adamım. Hoş. Ulan köylüler. Kaçık köylüler. Abi mal vuramadı. Abla mecali yok, bana mı saldıracaksın ya? Headshot'ı yersin oğlum. Headshot'ı yersin. Of, üçlü vurdum. Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Bütün hepsi geliyor. Allah! Ananı avradınız. Kaç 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 kaç. Oğlum Leon. Aa! Arkadaşlar sıçtık. Bismillah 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 bismillah. Kürekle geliyorlar lan. Oğlum. Allah. Ananı avradını. Bu ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gelene kaç. Aa, oğlum balta atma lan. Ağzına çak. Arkadaşlar omzuma fena geçirdi abla. Oğlum o gelen ne lan?
Ananı avradını, testereli biri geliyor. Oğlum Leon kır şunu. Ananı! Arkadaşlar mermi yok ki. Oyunu durdur, oyunu durdur. 100 100 100 100 100. Craft. Ananı. <laughs> Elim birbiri. Ya.
None left.
Oğlum senin var ya. Ebene atlarım lan. Bırak beni lan. Hoş köpek. Arkadaşlar bıçağımız gitti. Bıçak kırıldı. Bıçak yok. Ablam. Niye hepinizden para çıkıyor? Ağzınız... Aha. Oğlum içimden geçtim lan senin o testereli. Hoş. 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 Allah. Abi bunları ben nasıl öldüreyim ya? Arkadaşlar bu kadar büyük hemen action'a dalmasak iyiydi ya. Orada fark ettik nelere mal oldu ya. Ya Allah kahretmesin, kapı da açılmıyor.
You gotta be kidding me.
Ablam. Git. Ananı avradını. Testereli gelmiş. Başımda testereli bekliyor.
Huh?
Oğlum.
La campana.
Lan. Ne oluyor?
Él nos invoca.
Kasabadakiler elinin baltalarıyla bir yere bıraktı. Hepsi bir yere gidiyor.
Tenemos que servir
Arkadaşlar ne oluyor ya? Bu nasıl bir demo? Hepsi hipnoz halinde bize hiçbir şey yapmadan bir yere gidiyorlar.
a Lord Saddler Todopoderoso.
Bro sen ne diyorsun ya? Bir çan çalıyor. Abi bunlar böyle gidecekse biz çalsaydık yani, anasını bir saattir savaş veriyoruz burada ya.
Abi bunlar değişik zombi türü arkadaşlar. Bir de hani böyle zombiler şey olur. Bunlar balta kullanıyor. Kürek mürek manyak olaydı ya. Ölen öldü, kalan kaldı. Biz yine kurtulduk da. Resident Evil 4'e hoş geldiniz. Yani ben çok zevk aldım.
Where's everyone going?
Where's everyone going bingo.
Bingo?
Ve demonun sonuna geldik büyük ihtimalle. Evet. Resident Evil 4 karşınızda işte. Gerçekten inanılmazdı. Ben size söyleyeyim, inanılmaz bir oyundu. Yani Resident Evil 4'ün demosunu çok sevdim. Yani bu oyun çok güzel. Çok zevk aldım arkadaşlar. Demo süresi 18 dakikada demoyu bitirdik. 18 kill aldık. 3250'de para almışız. Okey. Oyunun tam sürümünü de inşallah oyun çıktıktan sonra oynarız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.